Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle şu H B motorun akülü sırt pompasının ne kadar uzağa atabileceği hakkında diğer paylaştığım videolarda çok soru geldi. Bunlar da şu bir uç, şu bir uç, şu bir uç, bir de şu uç, bir de ucundaki mevcut uç var. bir, iki, üç, dört, toplam beş tane ucu var arkadaşlar. Bu uçları ben size tek tek deneyeceğim. Yaklaşık mesafesini atacağım. Bununla ilgili çok soru gelmişti ama bir türlü fırsatım olmadı. Ee, şimdi çekmeye fırsatım oldu. O gelen soruları da cevapsız bırakmamış olacağız. Geç de olsa. Şundan çok bir şey beklemeyin. Bu sadece yakın yere püskürtme yapıyor. En fazla bir metredir ama yine denemesini yaparız. Şu, şu, bir de şunu özellikle deneriz. İlk önce şu ucun içindeki ucu, üzerine takılı olan ucu daha doğrusu. Şunu göstereyim. Bunda da dört tane delik var. Bunun da şeyine bakalım. E, atma mesafesine. Şuradan aküsünü çalıştırayım. Çalıştırdık. Uzağa doğru bir denemesini yapalım arkadaşlar. Yani en fazla bir metre falan, bir, bir buçuk metre falan atıyor şu anda. Uç bu. Üzerindeki mevcut uç. Yani en fazla diyelim bir buçuk metre atıyor. Şimdi sabitleme ayağım yok telefonu. Telefonda video kayıtlarını çekiyorum biliyorsunuz. Yani uçları değiştirirken telefonu kenara koyacağım. Değiştirdikten sonra atma mesafelerini size tek tek göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şu ucu taktık. Daha büyük olan ucu, beşli ucu. Bir bunun denemesini yapalım. Bu şekilde. Hatta bak gördüğünüz gibi ben bunu daha az atıyor dedim ama yaklaşık bir ne kadar söyleyeyim ben size. İki boru arası yüz on santim falandı. Şu borunun ucundan yüz on, iki yüz yirmi, üç yüz kırk, bir, iki, üç, yaklaşık dört metreye falan atıyor arkadaşlar. Şu güzel bir şeymiş. Bunu hiç denememiştim ben ama yani şu mesafeden bir metre burası, iki metre burası, üç metre burası, dört metre buraya. Yani borunun ucundan burası dört boru, hatta dört buçuk metre falan olabilir. Bu boruların arasını yüz on santime ayarlamıştım ben. bir, iki, üç, dört. Şuradaydı borunun ucu. dört buçuk metre, dört, dört buçuk metreye diyelim. dört metre diyelim daha doğrusu. dört buçuk falan rahat var yine. Ee, o mesafe ayarladı. İyiymiş. Ben bunu denememiştim hiç ama şunu denemiştim daha işime yaradığı için. Öbüründen de deneyelim arkadaşlar. Şimdi şu ucu taktım. Bunun da denemesini yapalım bir. Yine aynı borunun mesafesine baz alayım. Bunda hiçbir şey yok. Bu hatta bir metreye bile atmıyor. Sadece yukarıdan aşağı püskürtme yapıyor. Bu şekilde.
Yani şu yakın mesafeden atabilirsiniz. İlaçtan üstüne şey, e, bitkilerin üzerine ilaçlama da iyi ama geniş alana püskürtüyor şu şekilde olduğu gibi. Ama uzaklık mesafesi otuz otuz beş santim anca. Bu da bitti. Şimdi öbür ucu değiştireyim. Şimdi de şu metal ucu taktım arkadaşlar. Bunun denemesini yapalım. Ben bu uçların hiçbirini denememiştim. Ee, sizin sayenizde ben de denemiş oldum. Oo, bak. Bu da yine şu borudan başlayalım. Vallahi ta bayağı bir uzağa götürüyor. Nereden baksanız adım hesabı yapsak, şu boruların arası yüz on santim demiştim. Adım hesabı yapsak bir, iki, üç, dört, beş, altı metre falan rahat atıyor arkadaşlar. Yani buradan orası, her boru arası bir, iki, üç, dört, beş, altı boru var. Küsuratı bile var. altı buçuk, altı, altı buçuk metre rahat atıyor. Şu demir olan, o da bayağı iyiymiş. Onu denememiştim ben. Hatta bir daha göstereyim size. Buradan şu karşıki bariyere kadar, tele kadar rahat bir şekilde atıyor. Şu şekilde. Yani yüksek ağaçları şu ağaca atalım mesela. Hatta şu çatıya atalım. Şu şekilde rahat bir şekilde. Bu çatı rahat üç dört metre var. Çok tazikli bir şekilde. Hatta ağacın dalına atıyorum. Çok güzel bir şekilde atıyormuş. Ben de hiç denememiştim. <laughs> Hatta kafama su geliyor. Bu su temiz su. Size göstermek için sadece temiz su yükledim. Şey, bidonu doldurdum, daha doğrusu yükledim derken. Şimdi bunu değiştirelim şimdi. Son olarak şu ucumuzu taktık arkadaşlar. Bunda da tek delik var. Tek uçlu, az önceki plastik gibi, şey demir uçlu gibi. Bunu da bir deneyelim. Yok, bunda bir şey yok. Bu da az önceki şu ikili gibi. Püskürtme yapıyor üstte, bitkinin üstüne. Uzaklık mesafesi yok. En fazla şu otuz santim, otuz beş santimden geniş bir alana püskürtme yapıyor. Şu şekilde. Yok. Bunda da şey yok. Vallahi uzatacağım diyorsanız şu metali kullanacaksınız. Şu ya da şu altı altı buçuk metre rahat attı. Şu da dört dört buçuk metre rahat attı. Şu bir bir buçuk metreye attı. Şu da otuz santime geniş alana yayvan, yayvantı yapıyor. İki ağızlı. Şu da zaten tek ağızlı. O da aynısı. Şunun aynısı. Aynı işlemi yapıyor. otuz otuz beş santimden fazla bir şey beklemeyin ama ilaçlama yaparken domatesi, biberi, patlıcanı çok güzel yapar bu. Şunlar direkt dümdüz tazikli su gibi atıyor. Az önce videoları gördünüz, hatta şurada daha uzattı. altı altı buçuk metre rahat attı arkadaşlar. Bununla ilgili videolarımda yorumlarla, yorumlarda çok soran vardı.
Bunu da bu şekilde tamamlamış olduk. Yani kusura bakmayın biraz geç kaldık ama dediğim gibi bazen yoğun dönemlerim oluyor, iş dönemlerim. Şu anda izinde olduğum için fırsat buldum. Size bu videoyu çekme imkanı yarattım kendime. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız, ben dediğim gibi hala da cihazdan memnunum. Bir yıl oldu alalı ve çok kez kullandım bu cihazı. Ee, altı yedi, yedi kere falan rahat bir şekilde bir seferde bir şarjda kullandım. Hala da şarjı vardı. Ee, şu anda hala da bir sıkıntısı yok. Hani belki otuz, kırk, elli depoya yakın ilaç boşaltmışımdır bunda. İlaç, su, bitki bilmem neyse artık boşaltmışımdır. Hani kırk, kırk depo rahat kullanmışımdır. Hiçbir, yani en fazla da üç dört defa şarj etmişimdir. Boş zamanlarda kış döneminde ayda bir defa boş şarj ettim. Akü boşalmasın diye. Aküde randıman kalsın diye. Onun haricinde başka da bir sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.